Herkese selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vayne oynayacağım arkadaşlar. Uzun zamandır Vayne'i falan görmemiştiniz. Ben de Vayne'i uzun zamandır oynamıyordum. Problem değil, eski günlerdeki gibi Vayne kardeşimizi çektim. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Bir tane daha vurursak şuna bayağı word bu arada. Tamam. Bizim Lux keşke muvlasaydı. Yalnız kaldığım için iki tane adam bana vurmak zorunda kaldı. Wave ittirmeye çalışayım ilk başta. Dur kanka. İki level olmadan pek fazla durtmayın. Ta ki hani mesela yanınızda ne olabilir? Vuruyor çocuk valla. Tamam. Güzel skill attık oradan. Ta ki mesela thresh falan yoksa gerek yok bence. Dikkat et kankam. Şimdi biz burayı alamayız. Bekleyeceğiz bir tur. Wave ittirelim. Ondan sonrasında takılacağız. Matchup zor. Karşımızda iki tane hasar veren hero var ama Lux da bence gayet kaliteli bir şampiyon. Önceden pek sevmiyordum. Çünkü gelen Lux'lar skill tutturamıyordu. Mesela Blitzcrank gibi düşünebilirsiniz. Çeken Blitzcrank etkili mi? Lane aşamasında ne yalan söyleyeyim etkili. Ama çekmek gerçekten çok zor. Yani insanlar geçip de şey yapıyor. Minyonların arkasında falan duruyor. Lane'i pushlayan bir tane hero'ya sahip olmanız gerekecek. Yani Kai'Sa Blitzcrank falan kötü değil bence. Tabii ki Blitzcrank kardeşimizin çekmesi falan lazım. Çekemediği sürece bu hero'nun zaten amacı çekmek olduğu için useless kalırsınız, yani yararsız kalırsınız, haberiniz olsun. İşte Vayne'in böyle bir kötü yanı var desem yeridir. Vayne early game'de birazcık diğer şampiyonlara göre useless. Özellikle koridor aşamasında Vayne'i çok fazla ezebilen, kesebilen şampiyon olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle de yatmayın aşağıya. Tamam, flash'ını aldık. Ultisini de aldık. Mundo kardeşimiz de burada. Mundo da bizim canımızı aldı diyebilir miyiz bir anda? Geliyoruz aşağıya doğru. Çocuğu yalnız bırakmayalım kardeşim. Geldik oraya. Rengar kardeşim gel. Pis, pis, pis. Son bir tane. Nice. True damage atıyorum ya. O konuda bayağı iyi oldu. Rengar jungle değil mi? Ben Fizz'i bir yandan jungle falan sandım. Alalım o zaman bunu tak diye. Öne geçtik. Üstümüzde red var. Ve üstümüzdeki red hemen bitmeyecek. Mahvolmuşum falan bitti. Ben bir base atayım. Koridor aşamasında şu an bayağı agresif oynayabileceğiz. Mahvolmuşa geleceğim de. Ya bak Jinx. Oğlum sen niye wave ittirdin ki ya? Neyse lanet gelsin. Al. Al. Headhunter kardeşim. Ye.
Önemli değil. Ben bu red'i falan aldım. Bir tane de kill aldım. Jinx'ten öndeyim. Siz düşünün bak, oradan neredeyse üç yüz golda yakın para alacaktım. Ama alamadım. Lux kardeşim alsın, problem değil dediğim gibi. Alameti alıyorduk, al bakayım. Helal sana. Bunlar oyunu oradan kapattı. Ben de burada tek başıma bir ve iki atabilir miyim? Atamam sanırım ama Senna'nın flash'ı yok. Belki bir anda olabilir, bilmiyorum. Neredesiniz kardeşim? Ve ittirmeyeceğim şu an. Lux da geliyor zaten. Tamam, can çalacağız zaten, problem değil. Ben seninle bayağı vurdum bu arada. Canlarını bir şekilde yenilemiş. Q falan attı sanırım. Buradan da yemiş yediği için sıkıntı. Biz geçelim şey yapalım. En iyi gördüm bu arada. Totem atalım. Lane'de daha kontrollü oynayabiliriz bu sayede. Eni kanka gelme de iki şunlarla savaşalım ya. Geri dönüyor büyük ihtimalle. Bizimki tutmadan ben bir şey yapamayacağım. Bizimki ölüyor vallahi, alo. Ben bu sefer görmedim işte. Onu stunladım. Bunu da kesme lan çocuğu. Güzelsiniz. Jinx'teyim. Beni kanka selamun aleyküm. <laughs> Kaç kurtul. Kendini teslim edip orada şey yaptı çocuk. <laughs> Base atma taktiğimi yaptı. Ne yaptıysa artık. Vallahi ben korktum açıkçası. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz diyeceğimizi falan mı zannetti ama oyunu zaten bitireli çok oldu. dört bir iken belliydi, böyle altta şurada kestik ya adamları. Orada kapandı oyun. Zaten Vayne de orta oyunda falan daha da güçlenebilen bir şampiyon. Vayne'i böyle başıboş bırakırsanız, Vayne'i düşürmezseniz, Vayne'i böyle farmlatırsanız orta oyunda, late game'de adam size üç tane vurursa demeyin hiç Vayne tek atıyor diye. Çünkü tek atıyor yani. <laughs> Mesela Draven nasıl size iki tane balta atıyor early game'de. Gayet Vayne'in de late game'de tek atması gayet normal. Ben ittireyim, Ejder Savaşı olacak. Camille'i keser miyim de şimdi Mundo falan da geldi, okey. Ben de şunu fırlatayım kankalar. Ready var mı? Ready yok bence, gel bana doğru. Keseriz bunları, iki kişi bunlar. Stunladık.
Ulti koyarsa da bir şey olmaz. Böyle sattılar. Bak mesela ben ilk başta da Camille'a girebilirdim ama girmedim. Çünkü arkasında kim var kim yok belli değil. Bunu yapmak istemedim. Face check gibi düşünebilirsiniz bunu. Girmedim yani. Arkamda da kimse yok. Mesela yanımda Lulu falan olsaydı daha farklı da olabilirdi bu oyun. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Vayne'i falan görüyorsanız büyük ihtimalle yanında Lulu falan vardır. E şimdi şöyle söyleyeyim size. İşte Lulu yok sen niye Vayne aldın kafasında da olmayın. Çünkü Lulu'dan daha güçlü olan şampiyonlar da var. Özellikle koridor aşamasında kendinize lane ittirebilen bir tane ya da buffer tarzı başka bir support alırsanız iş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sen bir tekrar <laughs> diyecekken maviye koydum vallahi kardeşim hey. Pardon, affedin. Mavisini almayalım. Tamam arkada gel gel gel. O çok gitti. E yok kanka. Koyamadın, çakamadın. Ne oldu? Ultin boşa gitti. <laughs> Adam bana sövüyor bu arada. Önemli bir tane konudan bahsedeceğim. Mesela Lulu falan almadıysanız lane push'u olan şampiyon alabilirsiniz. Bu işte Seraphine olabilir, Galio olabilir. Ya da işte buffer tarzı şampiyonları tercih edebilirsiniz. Neme olabilir, işte Soraka falan filan bir şey olabilir. O yüzden arkadaşlar ille de Lulu, ille de Lulu falan demenin bir manası yok. Mesela benim yanımda kim vardı? Lux vardı. Lux da bayağı güçlü ama level bir takasını kazanmanız gerekiyor ki Lux'ın gücünden yararlanabileyim. Yararlanabileyim. Yararlanın. Oo, bir dakika kankalar. Aa! Ne oluyor kardeşim? Jinx'in füzesi o kadar vuruyor muydu ya chat? Jinx çok vallahi vurdu bana ya. Problem değil, biz zorladık. Ben o kadar vuracaklarını düşünmedim. Benim fokusum farklıydı. Adamlar bir anda comeback mi yaptı yoksa? Olur olur olur, güzel güzel. Hoşuma gidiyor. <laughs> yirmi dörde yedi skor. <laughs> Yaptıkları comeback'e bak kardeşim. Yapmaları daha iyi olur benim için bu arada. Biraz daha oyun uzarsa Hero'nun tam olarak gücünü falan görmüş olursunuz. Jinx en azından benimle aynı paraya sahip. Görüyorsunuz. Biz bu süre zarfında sattık oyunu. O fight'ta sattık. En azından ben sattım desem yeridir. Diğerlerinin yaptığı şeyleri görmedim pek ama. Altta Mundo'yu kesip kendimi affettirmek istiyorum şimdi. Şöyle bir görünmez olarak geliyorum. Selamun aleyküm. Aç kapıyı kardeşim. Polis. Genelde anlamıyorum. Vayne falan varken niye duvara doğru yakınlaşıyorsunuz ki? Bu sizi kurtarmaz, sizi öldürür. Zaten kurtulamayacaktı ama olsun. Aklınızda bulunsun. Yani duvardan uzak durun. Yani ne alaka, adam tak diye bir koysa size, tek kişi olsanız bile, iki kişi olsanız bile daha doğrusu, adam sizi tek başına keser. Ben alt lane'i ittireyim. Top koridorunu ittireyim. Güzel para var orada. Tekrardan öne geçtim bak parada.
Şımardık iki tur. <laughs> Ama kendime iki tane tokat çaktım. Bir anda geri döndük. Camille geldi. Alır mıyız bunları? Ejder var. Okyanusu alsın bizim rengarcık. Ne oluyor kardeşim burada? Neyse ben zorlamak istemiyorum burada. Camille ulti atacak. Zhonya'm falan da yok ya. Problem olacak benim için. Ebedi'yi alacağım birazdan. Bir base atayım. Şurada bir savaşılıyor gibi. Kardeşim daha demin buradaydın. Alo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yani belliydi böyle olacağı. Gerek yoktu bence hiç ama olsun. Baron'u kaybettik. Bravo takım. <laughs> Takımı bir anda kardeşim moral motivasyon bir şekilde çökerttik <laughs> bu hareketten sonra. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aslanlar yaparsınız siz. bir ve dokuz atacağız. Yani gerek yoktu dedim size orası lose diye ama bizimkinler ille de kardeşim oyun uzasın, senin videon daha kaliteli olsun falan dedi sanırım. bir ve beş atıyorsun orada. Darius kardeşim orada bir ve beşi atıyorsun. Bak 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 Mundo kardeşimi koydun. Arkaya dön. Neyse arkadaki adam base atmıştır. Jinx'i kovalamaya devam ediyorsun bir anda. Helal sana. Stack toplayıp onu da kesmen yok mu bir anda? Rengar kardeşim red'i falan da almış. Olsun. Problem değil. Geliyorum oraya doğru. Bak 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 bunu da koymuşlar ha. Şş, rakip ayık kardeşim. Killerin hepsi zaten Darius'ta kaldı ya. Ya bir tane daha vursam var ya tek yiyecek çocuk ama olmadı ya. Neyse problem değil. En azından ne kadar vurduğumu gördünüz ve hataları tekrardan görmüş oldunuz. Duvardan uzak duracaksınız. Ama ben rakipteyken yapmayın bunu lütfen. <laughs> Ya da yapın, problem değil. Daha zor olsun kardeşim. Kedicik. Kedicik yapma gözünü seveyim. Ben bir Zhonya alayım, şu yüz gold falan ayarlayın bana ya. Alma lan onu. Neyse al al. Ben bir Zhonya'yı alıp gideyim, en azından hani bir şey olursa Zhonya falan atarım. Birkaç saniye sohbet ederiz, sizin için söylüyorum ha. on bir K'yız, bu da on buçuk K neredeyse. Bu itemden sonra bir tane celladın çağrısı alalım da Mundo için. Zaten true damage attığımdan dolayı pek önemli değil ama olsun. Çıkart bakayım kafanı.
Ya beni oraya hapsetti. Vallahi çıldıracağım şimdi. Yarı can attık farkındaysanız. Bayağı fazla vuruyor yani. Özellikle bu şu anki itemlerimle birlikte oyun uzarsa rakibi tek başınıza da kesersiniz kayıtta kayıtta diyeyim. Ne oldu, ulti mi koyacaksın tekrar? Bitirelim vuralım ya kuleye. Bu kadar basitti. Kontrollü bir oyun oynarsanız eğer Vayne kardeşimizle gerçekten oyun taşıma potansiyeli çok yüksek olan bir şampiyon olduğunu görürsünüz. Uzun zamandır da Vayne falan atmıyordum. Belki öyle kill falan almadım falan diyebilirsiniz ama karşıdaki adamlar da güçlüydü. Bir de solo queue falan girdiğimden dolayı uyum içerisinde olamıyoruz bazen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.